Mutlak bir tek adam hakimiyeti var ülkemizde. Ben yaptım oldu mantığı ile yönetiliyor ülkemiz maalesef. İstişarenin yerini dayatmanın, kanunun yerini kararnamelerin, ehliyet ve liyakatın yerini partizanlığın aldığı bir Türkiye var bugün. Bugün hep birlikte gördüğümüz kadarıyla danışmanların çevirdikleri dolaplar çarşaf çarşaf ortaya dökülüyor. Rüşvet pazarlıkları, yolsuzluklar, baştan aşağı korkunç bir yozlaşma ile karşı karşıyayız. Ülkede adeta Kurtlar Vadisi'ne dönmüş bir hava var. Meşhur Dallas dizisi bugün Türkiye'nin yaşadıkları karşısında adeta masum kalıyor. Gerçekten merak ediyorum. Sayın Erdoğan bu danışmanlara ne danışıyor? Hangi birikimlerinden istifade ediyor? Ve asıl önemlisi bu kadar iddia ve karmaşa karşısında hangi adımları atacağı kendisine tavsiye ediliyor. Benim danışmanım diye sahip bir çıkacak bu danışman denilen ve her şeyi ortaya dökülen insanlara, yoksa ne danışmazı? Kızım Fatıma bile olsa düsturunca gereğini yaparım mı diyecek. Büyük liderler her zaman adaletle davranırlar. Haksız yere kimseye zulmetmezler. Zulmedilmesine de ne izin verir ne de rıza gösterirler. Ülkemize bir göz attığımızda gördüğümüz manzara bizi hem şaşırtıyor hem de üzüyor. Adalete güven dibe vurmuş durumda. Hukukun gücü gitmiş, yerine gücün hukuku gelmiş. Tweet atanlar iktidarın hoşuna gitme diye anında cezaevini boylarken ortaya dökülen korkunç rüşvet ağlarıyla ilgili olarak aylardır, hatta yıllardır tek bir adım dahi atılmıyor. Hep söyledik, yine de söylüyoruz. Adalet mülkün temelidir. Adaleti rafa kaldırırsanız devlet çöker. Maalesef bugün AK Parti kendi iktidarını korumak için devletin temelini adeta yok etmektedir. Aynı zamanda yine iyi bilmeliyiz ki büyük liderler israftan ve şatafattan da kaçınırlar. Osmanlı bildiğimiz gibi çadırda kurulmuştur ama sarayda yıkılmıştır. Tevazunun yerini kibir, sadeliğin yerini gösteriş aldığında o ülkede tehlike çanları çalıyor demektir. Nitekim bugün Türkiye'nin en büyük sorunu israf, şatafat ve gösteriştir. İtibardan tasarruf olmaz derseniz kendi itibarınız için ülkenin itibarını yok edersiniz maalesef bugün olduğu gibi.
Şimdi özellikle bugüne kadar iyi niyetle AK Parti'ye oy vermiş insanlarımıza seslenmek istiyorum. Sizlerin desteğiyle iktidara gelen AK Parti 2002 yılında 3Y'yi ortadan kaldıracaklarını vaat etmişlerdi. Söz vermişlerdi sizlere. Yolsuzluğu, yoksulluğu ve yasakları ortadan kaldıracaklardı. Oysa bugün her alanda maalesef 2002 öncesinden çok daha vahim bir tabloyla karşı karşıya bulunuyoruz. 20 yıl sonra bugün Türkiye tam manasıyla rüşvet çamuruna saplanmış bulunuyor. Şantaj, tehdit, rüşvet ve yolsuzluklar her yeri bir örümcek ağı gibi sarmış. Ekonominin kitabını yazdıklarını iddia edenler görülüyor ki aslında çürümenin kitabını yazmışlar. 20 yıl sonunda kolektif bir ahlaksızlıkla karşı karşıyayız. Bir kez daha gün yüzüne çıkmıştır ki amaçlarını yitiren siyasi hareketler çıkar şebekelerine dönüşüyor maalesef. Tarihi bir dönemeçteyiz. Maalesef iktidar çevresine çökenler sadece yetimin malını, garip gurabanın hakkını, milletin emeğini değil, Türkiye'mizin geleceğini de çalıyorlar. Açık söylüyorum, bu iktidar ve bu anlayış değişmedikçe sonuç hiçbir suretle değişmeyecektir. Ve çok net olarak görülüyor ki bu iktidar kendini değiştirmeye niyetli değil ve bundan dolayıdır ki vereceğiniz oylarla iktidarı sizler değiştirmeye mecbursunuz. Onlar razı değil gitmeye. Türkiye'yi bataklığa sürükleyen tavırlarında herhangi bir değişiklik yapmaya kesinlikle razı değiller. O zaman kararı sizler bugüne kadar bu iktidarı ayakta tutan seçmen olarak karar vereceksiniz ve bu gidişatı, bu iktidarı değiştireceksiniz. Aynı şeyleri tekrar ederek farklı sonuçlar elde edilemez. Şimdi önümüzde bir fırsat var. Türkiye artık seçim atmosferine girmiş bulunuyor. Bu seçimde parti kaygısıyla değil, ülke kaygısıyla hareket eden bir yönetim gelecek. Buna inanıyoruz. Partisinin iktidarını değil, Türkiye'nin itibarını düşünen bir yönetim gelecek. Şahısların menfaatlerini değil, milletin ihtiyaçlarını merkeze alan bir iktidar gelecek. Bu yeni iktidarın en güçlü aktörlerinden birisi de elbette Saadet Partimiz olacaktır. Çünkü Saadet Partisi yolsuzluğun, haksızlığın, rüşvetin olmadığı bir Türkiye'nin teminatıdır.
Muhterem arkadaşlarım, büyük bir memnuniyetle vatandaşlarımızın bize olan güvenini ve her geçen gün artan desteğini gittiğimiz her yerde, her programda görüyoruz elhamdülillah. Sahada çok net bir şekilde görülüyor ki milletimizin ve özellikle AK Parti iktidarının yanlışlarından bıkmış, usanmış olan vatandaşlarımız için umudun ve güvenin adresi Saadet Partisi'dir. Öncelikle gençlerimizin ve tüm işsiz vatandaşlarımızın affına sığınarak Sayın Erdoğan'ın Kütahya programında kürsüden sarf etmiş olduğu şu sözleri aynen okuma ihtiyacı duyuyorum. Diyor ki Sayın Erdoğan, bir de utanmadan, sıkılmadan diyorlar ki işsizlik var. Ne işsizliği ya? Yeter ki iş istesin yeter ki iş istesin vatandaş. İş çok ama ne diyor iş arayan? Benim istediğim gibi iş yok. Evet, maalesef okurken bile hicap duyduğum bu cümleleri 20 yıldır ülkeyi tek başına idare eden bir iktidarın Cumhurbaşkanı olarak kürsüden dile getirdi Sayın Erdoğan. Çok ağır ifadelerle, utanmadan diyor sıkıntılarını dile getiren vatandaşlara. Aynı konuşmasında vatandaşlarımızdan biraz sabır ve daha fazla destek de istemiş Sayın Cumhurbaşkanı. Hakikaten inanılır gibi değil. Kendi derdini, sıkıntısını dile getirenlere büyük hakaretler yapacaksınız. Sonra da işin herkes farkında olduğu için de bugünkü problemleri aşmak için zaman isteyeceksiniz. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu derler bizde. Hem problemin olduğunu görecek, bundan dolayı biraz sabredin diyeceksiniz. Hem de talepte bulunanlara utanmaz diyeceksiniz. Allah akıl fikir versin. İşsizliğe mi sabretmek zor, yoksa sizin bu hoyrat iktidarınıza mı bilemiyorum. İşsizim diyen insanımızı azarlayan bu anlayışın devamı için mi daha fazla desteğe ihtiyaç var? Ama biz çok açık ve net bir şekilde görüyoruz ki bugün ülkemizde ya asgari ücrete razı ol ya da işsiz kal ve şikayet etme anlayışı hakim. Çalışma çağındaki nüfusun sadece 1/3'ü kayıtlı ve tam zamanlı istihdam edilmiş durumda. 1/3'ü. Her üç gencimizden biri işsiz. Açıktan da çalışsa hiç çalışamayanların adedi gene 1/3. Açlık sınırı 7.000 lirayı, bekar bir çalışanın yaşam maliyeti de 9.000 lirayı bulmuş vaziyette. Yolsuzluk sınırı ise 22.000 lirayı geçmiş bulunuyor. Fazla çalışma saatleri ile OECD ülkeleri arasında zirvedeyiz. Hani bizi kıskanan bu Avrupalılar, Amerikalılar var ya, onların dahil olduğu bir tasnife baktığınızda biz zirvedeyiz olumsuzluklar içinde. Ve bu şartlarda iş arayan insanımıza ya asgari ücrete yani açlığa razı ol ya da işsiz kal denilebiliyor. Sermaye büyüdükçe çalışanın payı her geçen gün küçülüyor maalesef. Küresel Haklar Endeksinde çalışanlar için en kötü 10 ülke arasındayız. Özetle milyonlarca işsizimiz var. İçlerinde nispeten şanslı olup da iş bulabilenler de en kötü koşullar altında çalışmaya ve az kazanmaya mahkumlar. Asgari ücret açlık sınırının çok altında, hatta beyaz yakalılar dediğimiz memurlarda bile artık yoksulluk sınırı bir hayal oldu desek yanlış olmaz diye düşünüyorum. Kendisi bugün 18 yaşında liseden mezun olan ve dahası 25 yaşlarında üniversiteden yeni mezun olmuş bir genç olsaydı kim? Recep Tayyip Erdoğan. Bu genç nerede ve nasıl bir iş bulabilirdi? Hangi işte çalışmaya razı olurdu? Kaç lira maaşı kabullenirdi? Kendisine sormak icap eder. Geçmişe bir dönüp bakması gerekir. Bugün her fırsatta ben ekonomistim diyor Sayın Erdoğan. Bu genç ekonomist motokurye veya kasiyer olarak çalışmaya razı olur muydu? Çünkü bugün ekonomist olanlar, iktisat fakültelerini bitirenler maalesef bu görevlere rıza göstermek mecburiyetindeler eğer bir iş arıyorlarsa. Bu da kuryer gibi konular yeni çıktı. Ekonominin içine sürüklendiği şartlarda bir geçim kapısı haline geldi. Hiç karşılığında her şeyi yaptıran bu düzende imkanı olsa acaba Sayın Erdoğan yurt dışına gitmeyi düşünür müydü şartlar bu kadar bozuk olduğu için? Girmiş olduğu sınavda derece yapmasına rağmen torpille hakkı yenseydi acaba ne hissederdi? Ve kendisi ilk okula başladığında iktidara gelmiş ve 20 yıl tek başına ülkeyi idare etmiş bir siyasi partinin genel başkanı, aynı zamanda ülkenin cumhurbaşkanı da olan Sayın Erdoğan, kendi ifadesini başta söylediğimi bir daha söylüyorum. Utanmadan, sıkılmadan işsizlik yok, millet iş beğenmiyor dediğini duysaydı ne hissederdi? Buna empati diyorlar. Siz bir şey söylüyorsunuz karşınızdaki için. Ama oturup bir de düşünmeniz lazım. Aynı şartlarda siz olsaydınız ve size bunlar teklif edilmiş olsaydı ne hissederdiniz, ne düşünürdünüz?
Empati yapmayan bir insan vatandaşın derdini, haksızlığa uğrayan ve şikayet eden bir insanın derdini anlayamaz. Anlayamadığı için de derde derman adım atamaz. Çünkü problemi kabul etmiyor ki. Problemin varlığını kabul etmiyor. Eminim çok şey söylemek isterdi fakat tutuklanma korkusuyla büyük ihtimalle onu da söyleyemez, içine atardı.
Bu tarz videolar için lütfen Hep Laf kanalına abone olunuz. Lütfen videoyu beğenin ve yorum yazınız, sizlerin yorumlarınıza ihtiyacımız var. İyi günler dileriz.